Biliyorsunuz ki seçimler ikinci tura kaldı. İkinci turda hangi cumhurbaşkanı adayını daha kuvvetli buluyorsunuz? Seçimleri yani Erdoğan mı kazanır, Kılıçdaroğlu mu sizce?
Abi bence ben Kılıçdaroğlu kazansın istiyorum abi.
Sana da soralım mı hocam?
Abi
Erdoğan mı kazanır, Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Tamam, sağ olun. Sen.
ben de Kılıçdaroğlu kazanır diye düşünüyorum.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun da kazanmasını istiyorum. Yani bence Sinan Oğan Kılıçdaroğlu'yla olacak gibi ve o yüzden bir de 1 milyon tane boş oy var abi.
Evet.
Bir de 8 milyon tane oy kullanmayan insan var. Ben oy kullanamıyorum ama keşke kullanabilsem, ben de Kılıçdaroğlu'na verirdim ama o 8 milyon insandan da bir kısmını ikna ederlerse ben Kılıçdaroğlu olacağım.
Oy kullanamıyorsan ankete alamıyoruz seni ama fikirlerin için teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Evet.
<laughs>
Yani abi şöyle düşünelim. Yani CHP bu sefer AKP'nin oy
Hani küsüp de gitmene gerek yok, hani oy kullanamıyorsun da. <laughs> Tamam, söyle.
Yani CHP bu sefer AKP'nin oy kaçırmasına izin vermezse kazanması daha yüksek.
Sandık güvenliği önemli diyorsun.
Aynen 50 <laughs> umarım.
Hocam yüzde kaçla seçimi kazanır Kılıçdaroğlu?
Bu sefer herhalde hiçbiri de yine eli bulamayacağını düşünüyorum.
Yüzde kaçla kazanır?
47, 48 ile 42, 43.
Ama %50'yi geçecek biri zorunlu olarak, matematik olarak.
Yok, öyle bir zorunluluğu yok.
Yok, var var.
Şu ikinci turu saf çoğunluğu kazanıyormuş.
50'yi geçmesi lazım. Evet.
Değil mi?
Yani 50'yi geçmesi lazım ama iki aday olduğu için zaten.
Yok. Yok, 50 geçmesi gerekmiyor herhalde.
Hocam ama biri 47 biri 42 dediniz değil mi? Ama birinin 50'yi geçmesi lazım.
Tahmin hayır, 50 geçmesi için o zaman bütün herkes sandık başına gitmesi gerekiyor veya da gerek.
Hocam biz hepimiz oy kullandık. 1, 2, 3, 4, 5 değil mi?
Evet.
3'ü Erdoğan dedi. İkimiz Kılıçdaroğlu dedik. Tamam mı?
O zaman üçü diyen kazanır.
Efendim hani yarısından çoğuna geçiyorlar değil mi? Bir kişi Kılıçdaroğlu dedi, hepimiz Erdoğan dedik. Bir kişi biz yarıyı geçtik gene.
Orada
Yarıyı geçmesi gerekiyor. Ben mi yanlış hesaplıyorum arkadaş?
9 yapıyor. Hayır, yanlış hesaplamıyorsun.
45, 45, 90 yapar, dur <laughs> beynim yandı.
Aynen öyle.
Ya bak
Birinin 50'yi geçmesi lazım hocam.
50 bak 50 geçmesi için bak ilk tur için geçerliydi. Anlatamıyorum ben herhalde. Biz ya birbirimizi anlamıyoruz ya ben anlatamıyorum.
Yok hocam ama iki aday olduğu için biri %50'yi kesin geçecek.
İki
Türkiye'nin %50'si değil, koyu kullananların %50'si.
Ha şimdi anlaşıldı.
Ha.
Bak o alan bak kullanılan geçerli olan yüzdeli
Evet. Orada yüzde kaç alır?
%50'sini geçecek. Yüzde işte 51 ile
Kılıçdaroğlu kazanır. Erdoğan kazanır.
49 ile 48 Kılıçdaroğlu çıkar.
Kılıçdaroğlu kazanır. <laughs> Tamam. Ben bir şey ekleyeceksin.
Abi buradan da sevgilimi çok seviyorum. Adı Su. Seni çok seviyorum. Onu söylemek istedim.
Su gibi aziz oldu ya.
Evet.